Ünlü şovmen Cem Yılmaz nereye giderse gitsin herkesi kahkahaya boğuyor. Geçtiğimiz günlerde düzenlenen Sadri Alışık ödül törenine katılan ve onur ödülüne layık görülen Yılmaz, kendisiyle Sadri Alışık arasında bakın nasıl bir benzetme yaptı.
Bazı kimseler benim için yani Tayvan malı Sadri Alışık diyorlar. Ama
Usta şovmen ablası Hülya Avşar adına ödül almaya gelen Helin Avşar'la yan yana görüntülenince yine espriyi patlatıyordu.
Tamam, seviyorum artık. Öyle başladınız ki hiç tanışmıyorduk, artık süper bir aşk yaşıyoruz. Ve ilişkiniz yani şu anda duraklama dönemi. Üçüncü makaradan sonra ayrıldınız.
Daha sonra Müjdat Gezen'le bir araya gelen ünlü şovmen basının yoğun ilgisi karşısında kapkaç olayıyla ilgili espri yapmayı da ihmal etmiyor ve gazetecilerin Müjdat Gezen'le ortak bir projede yer alır mısınız sorusuna ise yine esprili bir cevap veriyordu.
Biri var ya benim cüzdanı karıştırıyor gibi. <laughs> O kadar kalabalık oldu ki. Kamera sağda. Eyvallah.
Vallahi çok güzel olur ya. Çok güzel olur.
Alişan'ı bekliyoruz işte, ayrılsın değil mi? <laughs> Bir an evvel ayrılsın.
Ayrıldı.
<laughs> Takip edemiyorum ki öyle. Sıfır.
Gece gündüz yılmadan Bir süre önce eşi Gökhan Şükür'den boşanan Seda Sayan Antalya'da bir otelin açılış gecesinde sahne aldı. Sayan sahnede şarkı söylerken davetliler arasında kendisini arka masalardan izleyen eski eşi Gökhan Şükür'ü görünce şaşkınlığını gizleyemedi. Seda Sayan'ı gölge gibi izleyen ve barışmanın yollarını arayan Gökhan Şükür'e Seda Hanım'ın nasıl cevap vereceği ise hiç bilinmiyor. Yapımcılığını Abdullah Oğuz'un üstlendiği O Şimdi Mahkum'un galası İstinye'de Sinemal sinemalarında yapıldı. Galanın en ilginç yönü filmin başrol oyuncularının bir mahkum arabasıyla gelmesiydi.
Çamur, o devamlı kafamıza ıslak ve toprak yağıyor ve bir de soğuk. En çok bunlar zorladı.
Selamünaleyküm. Ben Karlıdağ.
Özcan Deniz, Oktay Kaynarca gibi sanatçıların da katıldığı gala gecesinde manken oyuncu Cansu Dere sevgilisi Athena Gökhan'ı yalnız bırakmadı.
Türk sinemasının sevilen oyuncusu Hülya Koçyiğit, Cağaloğlu Anadolu Lisesi'nin sinema salonunun açılışını yaptı. Koçyiğit kendisini keman çalarak karşılayan kız öğrencinin karşısında duygulu anlar yaşadı. Sevilen oyuncu zamanında siz nasıl bir öğrenciydiniz sorusuna ise bakın ne cevap verdi.
Ben de yaramaz bir öğrenciydim.
Faruk Saraç, moda renktir felsefesiyle yola çıktığı 2005 kreasyonunu Etiler'deki moda evinin bahçesinde verdiği özel bir davetle tanıttı. Birbirinden ünlü simaların katıldığı davet sonrası mikrofonlarımıza konuşan Saraç, yeni kreasyonunun renkleri hakkında bilgi verdi.
Bu sene erkekte hakikaten hem bayanda hem erkekte full renk var. Neler yok ki? Yani oranj, mavi, hem de gök mavisi, yeşilin tonları, onunla beraber kırmızının ve nar çiçeği.
Sertaberener 4 yıl aradan sonra Nisan ayının son günlerinde çıkarmaya hazırlandığı albümünün kapak fotoğraflarını Yavru Vatan Kıbrıs'ta çekti. Soğuğa rağmen hastalanmayı göze alarak çekimleri başarıyla tamamlayan Sertaberener birbirinden güzel pozlar verdi. Emre Kınay, Emine Ün çifti geçtiğimiz günlerde katıldıkları bir davette gazetecilerin sorularını yanıtladılar. Çocuklarının ileride meslek seçimine karışmayacaklarını söyleyen çift konu oyunculuğa gelince aynı hoşgörüyü göstermediler.
Oyuncu olmasını isterim gibi bir şey yok. Yok aslında bu ülkede olmasını istemem açıkçası. Gereken önem verilmediği için oyunculuk yapacaksa bu ülkede yapmasını ben tercih etmem şahsen. Çünkü oyuncu ile oyuncu olmayan sapla saman habire karışıyor birbirine. O yüzden yapacaksa da bunun yerleri var. Orada yapsın.
Özel bir dershanenin düzenlemiş olduğu ödül törenine birçok ünlü sima katıldı. En iyi dizi ödülü Aliye dizisine verilirken ödülü ekip arkadaşları adına dizinin kötü adamı Mücahit ve kötü kayınvalidesi İkbal Hanım aldı.
Meriç de kim?
Sinan'ın kız kardeşi. Benim yanımda işe başlıyor.
Ne? Her şeyi mahvedeceksin kızım sen ya.
Aa niye?
Hayret bir şey ya. Patronun kardeşi yardımcın olursa nasıl katakulli yapacaksın kızım? Kafayı çalıştırsana biraz.
Tören sonrası mikrofonlarımıza konuşan iki oyuncu rollerinin tam tersi bir kişilikte olduklarını söylerken İkbal Hanım dizinin gelecek bölümleri hakkında ipucu vermeyi de ihmal etmedi.
Biz çok tatlıyız.
İşte o yok. <laughs> İşte o yok.
<laughs> Hiç sıkılmayacaklar.
<laughs> Hiç sıkılmayacak. Hah, bu güzel.
Hiç sıkılmayacaklar.
<laughs> Bu güzel oldu.
Aliye'den sıkılmayacaklar.
Bu güzel oldu. Yani giderek hızlanan, yoğunlaşan, merakı arttıran bir dizi olmaya devam edeceğiz. Koskoca İkbal Karahan. Aliye Hanım'ın ayağına gidip eli boş döndü ha. Yazıklar olsun bana. Yazıklar olsun.
Kayahan 3 ay önce çıkardığı Kelebeğin Şansı albümünün 3. klibini Seninle Her Şeye Varım Ben adlı şarkısına çekti.
Seninle her şeye varım ben.
Eşiyle birlikte kamera karşısına geçen Kayahan kaset satışlarından memnun olmadığı için sıklıkla klip çektiğini de itiraf etti.
Ya satışlar çok iyi değil. Yani satışlar çok iyi değil derken piyasanın en çok satan ilk üç plandan bir tanesiyiz ama tatmin edici değil yani hiçbir şey.
Canımın İçi albümüyle müzik listelerinde fırtına gibi esen İzzetyıldızhan bir alışveriş merkezinde hayranlarıyla buluştu. Hayranlarıyla dertleşen ve bu arada bol bol imza dağıtan ünlü sanatçı emeğin karşılığını almanın çok güzel bir duygu olduğunu da söyledi.
Canımın İçi albümü bana inanılmaz keyifler yaşatıyor şu an. Çünkü bir emeğin karşılığını almak çok güzel.
Sanat dünyasından bir aşk yaşamayacağını da söylemeyi ihmal etmiyordu ünlü türkücü.
Hepimiz şıp sevdiyiz onun için. Yani evliliğe giden, sonuçlanan ilişkiler bizim bu sanat camiasında gerçekten çok az.